Fakat bu kovanda yavru da yok, ana arı da yok. Ne gibi bir işlem yapacağımızı gidip akıl akıldan üstündür. Prof'tan yardım isteyeceğiz.
Arı yoğun oldu mu?
Evet.
Peki. Ama iki tane kafeste var. Sana birini verebilirim beleş.
Sen şimdi
Ya arıcının her zaman anaya ihtiyacı olur. O olay yeltenmiş kovan oluyor. O kovana baktırıyorum analara. Zaman geliyor bunun içinde 10 tane, 15 tane ana olduğu oluyor.
365 günün 470 günü burada olmanın şeyi işte.
Yok yok 570 sefer geliyor.
Oh.
İşçi arılar bunlara bakıyor. Bak ne kadar da sağlıklı duruyor. Diyorum ya takip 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 çalış. Biraz da kafanı çalıştıracaksın. Dediğim gibi en iyi makine insan diyorum ya her zaman.
Evet dostlar, bugün bölmeden sonra tam bir ay geçti. Ara ara tabii hep kontrolleri yaptık. Yüzükleri takip ettik. Şimdi bu 4 kovanda hem yavru hem de ana arıyı gördük. Fakat bu kovanda yavru da yok, ana arı da yok. Az önce kontrollerini yaptım. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor, nasıl yaparız diye bizim profun yanına gideceğim az sonra. Bakalım kendisi zaten 365 günün 470 günü arılıkta olduğunu söylüyordu. Bakalım hem onu görebileceğiz mi hem de onun fikirlerinden, görüşlerinden yararlanalım. Ne yapabiliriz bu kovana? Bu kovanda ana yok, yavru yok. Bir ay oldu bölme yapalı. Ne gibi bir işlem yapacağımızı gidip akıl akıldan üstündür. Prof'tan yardım isteyeceğiz. Şimdi oraya doğru gideceğim dostlar. Bakalım yerinde mi, arılıkta mı görelim, akıl danışalım. Evet, şimdi gidiyorum bakalım. Kapatacağım şimdi burasını. Az sonra görüşürüz. Fikret Usta'nın aralığına geldim şimdi. Bakalım Fikret Usta'dan bilgiler almak istiyoruz. Ne gibi bir çözüm olabilir? Kendisini görelim, soralım. Her zaman dediği gibi gerçekten 365 günün 370 günü burada. Görelim bakalım kendisi neler yapıyor. Evet. Geçen sene burada şuraya kadar arı vardı. Bu sene arıları yine devam ediyor. Epey arısı olmuş. Gerçekten sağlam bir şekilde gidiyor. Fikret abi kolay gelsin.
Sağ olasın Semih, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyi, bölmelere bakıyorum da.
Evet.
Bu sene.
Bu senenin bölmesi mi?
Daha yeni böldüm bunları yalnız 3-5 gün oldu.
Evet. İyi maşallah var abi.
Şöyle bakacağım bir. Anayı kabul ettirebildik mi, ettiremedik mi bilmiyorum.
Vallahi bölmeye iyi denk geldik Fikret abi. Ben de bölmeyle ilgili bir sorun var sana.
He, buyur.
Ya şimdi ben 5 tane kovanım var şu anda bölme.
Hı.
5 kovan yaptık bu sene.
Evet.
Bu 5 kovandan az önce baktım 4 tanesinde yavru var. Ana arı var. Bir tanesinde ana arı yok.
He.
Bu kovanı ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye sen aklıma geldin.
Anası yok.
Evet, anası yok şu anda. Diğerlerine mi katalım? Başka bir işlem yapalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Yeniden bir yavru çıta mı vereceğiz? Nasıl yapacağız?
Vallahi şimdi günlük versen 17 gün anayı bekle.
Bilemedik abi.
Yok yumurtlayacak, yok bilmem ne yapacak.
Evet.
Bu arada baksana şeyde baharda tam gık dediği zaman yani şimdi sen o aradan hiçbir şey elde et. Bahar geçer, ana anca yumurtlamaya başlar. Orada kek ver bakalım, bilmem ne yap bakalım.
Evet. Bu arada 25'inde böldük. Fikret abi tam bir ay oluyor. Bir ay önce böldük arıyı biz. Diğerleri çıktı ama bunda şu anda ana yok. Ciddi bir zaman kaybı oldu yani bizim için.
Bilmiyorum. Bak.
Bakalım.
Sizden 10 gün sonra böldüm. Bak yumurtlamaya başladılar. 10 değil, 15 günü sonra.
Evet.
Ama ben değişik bir sistem deniyorum kendimce.
Ana gözüktü mü abi?
Ana gözükmüyor şu an. Gözükmüyor ama yumurtladığına göre ana içeride. Kesin de.
Evet.
Bir de bak aslında en son çıtada çıkar. Bir bakalım bakalım. Allah Allah. Bazen şak diye görüyoruz. Bazen biraz uğraştırıyor.
Bu evet. Biraz daha yeni analar küçük oluyor değil mi Fikret abi? Şurada şey mi var abi Fikret abi?
Evet. O kendine göre atmış ama yalancı bir şey.
Evet.
Hani kovanda yumurtayı gördüm mü, günlük yumurtaları ana vardır.
Evet.
Kesin.
Çok araştırmaya gerek yok diyorsun.
Hı hı. Ama göreceğim.
İşte ben az önce göremedim. Ondan hemen gireyim de senden bir akıl danışayım dedim abi.
Ya anası yoksa bir sürü şey var.
Anası yok yani. Yok anası. Zaten yavru da yok abi. Kesin.
Bir sürü yöntem var. Ama Allah. Bak günlük yumurta yapmış.
Şöyle.
Ya aşağılarda da gezebiliyor bazen.
Evet.
Duvarlarda oluyor. Pek.
Bu bayağı kalabalık. Burada da olma ihtimali var.
Hı hı.
Arı yoğun oldu mu?
Evet.
Pek bulunmuyor. Ama bunda ana var. Günlük attığına göre var.
Evet.
Şimdi ötekini şey yapacağım ben de. Ondan acele ediyorum. Ben sana anayı bulurdum. Duvarda mı varda da. Neyse. Önce senin işi görelim. Sen şimdi
Nasıl bir çözüm bulabiliriz Fikret abi böyle bir durumda?
vallahi şanslıymışsın. İki tane anam var şurada. Şu kovanda. Hani şimdi evet iki ya bir de kendi şeyi anası 3 belki 4 belki 5.
Kovanda mı iki tane ana var? Nasıl oluyor abi?
Ama iki tane kafeste var.
He. Sen şimdi
Sana birini verebilirim beleş.
burada <laughs> sağ olasın abi. <laughs> Burada şey mi yapıyorsun Fikret abi?
Ne?
Senin anaya ihtiyacın mı oluyor? Nasıl yapıyorsun abi?
Ya arıcının her zaman anaya ihtiyacı olur.
Evet.
Her zaman elinde ana olması gerekiyor.
Ondan fazlalık bulunduruyorsun ama kovanda mı tutuyorsun anayı?
Evet bu
Nasıl oluyor abi? Bir kovanda bir ana olması gerekiyor normalde değil mi?
ya oğula yeltenmiş bir arı ana oluyor. Şey kovan oluyor.
Evet.
O kovana baktırıyorum analara.
He.
Anaları tutuyorum, işaretliyorum, koyuyorum kafese.
Evet.
Zaman geliyor 10 tane, 15 tane anaya baktırıyorum.
Evet.
Mesela işaretledim bu kovanı. Mesela bak.
Şimdi burada iki tane mi ana var?
Ya bak içinde bak şurada. Bak.
He, böyle şey yapıyorsun.
Bunlar bakıyor. Kendi anası zaten içeride.
He.
Zaman geliyor bunun içinde 10 tane, 15 tane ana olduğu oluyor.
Bu şekilde kafeslerde bakıyorsun.
Lazım oldukça hem bölme yapıyorum. Evet kafeslerde arılar bakıyor onlara.
Bayağı keyifli büyük de analar. Değil mi?
Genelde oğula yeltenmiş anasız kovanlar bakar.
Böyle oluyor yani. Allah.
Kendiliğinden oğula yeltenen güçlü kovanlardan anaları yakalayıp küçükleri çuvala koyuyorum.
Evet.
İçine biraz dal budak.
He.
O gün içinde birkaç tane daha çıkıyor.
Evet.
Hı hı. Onları alıyorum burada. Sonra kullanıyorum.
Evet.
Değerlendiriyorum.
Anladım.
Zaten kovan demek, ana demek, kovan demek, mevcut demek, kovan demek, bal demek.
Tabii.
Ben şunu giyeyim. Biraz rüzgarlı hava.
Rüzgarlı, bugün hava rüzgarlı bayağı.
Bak nasıl bakıyorlar. Bak besliyor bak.
Allah Allah öyle besliyor ha.
Evet.
Dur bir bakayım. Ben de nasıl besleniyor diyecektim.
Ya şimdi açık olduğu için o gözlerde onları besliyorlar. Zaman geliyor bu kovanın içi olduğu gibi kafes oluyor. Bak kafeslerde burada hepsini ne yapıyorum?
Ana denk getirdim şunlara dolduruyorum hepsini.
Bu da bunu besliyor.
Bak.
Ha, bunlardan.
Bunları mümkün olmadıkça şey yapmıyorum.
Oğula giden arılardan al burada şimdi.
İkinci, üçüncüyü veren şeyleri, yüzükleri paralarken çıkan anaları.
Evet. Sen paralamıyorsun, zamanını bekliyorsun. Onları önce
Ya tabii çünkü güçlü kovandan güçlü ana çıkıyor. O yüzükler de bana göre gayet güçlü. Onları burada baktırıyorum. Lazım oldukça alıyorum. Bölmemi yapıyorum. Anasız kovanları veya verimsiz analı olanları
değiştiriyorsun.
analarını değiştiriyorum, şey yapıyorum.
365 günün 470 günü burada olmanın şeyi işte.
Yok yok, 570 sefer geliyor.
O <laughs> çoğaldı mı? <laughs> Geçen gün.
Ya ben de demiştim ya her zaman.
Evet, evet, evet. Yoksa zaten Fikret abi bunu takip etme şansın hiç yok. Yani büyük kovanda ki o yüzükleri görüyorsun ve onları takip ediyorsun.
Ya tabii. Ya zaten oğul verdiği zaman birinci oğlu veriyor bu.
Zamanı gelince kopar. Evet.
İkinci oğlu veriyor. Hadi üçüncü de paralayalım artık vermesin diyor. O yüzükleri paraladığım zaman o anaları değerlendiriyorum.
Doğru.
Ne yapıyorum o arada? Tabii birkaç arkadaşa gidiyorum. Acemilere gidiyorum.
Evet.
Kuvvetliyse, arısı güçlüyse hemen onun analarını alıyorum. Böyle değerlendiriyorum.
Evet, evet.
Yani bir ana satın almaya kalk 300 lira, 250 lira.
Evet. Fikret abi 83 yaşında Mehmet abi vardı. Onun da videosunu çekmiştik. O demişti. Ana çok önemli. 2 yılda bir mutlaka ananın gençleşmesi gerekiyor. Yoksa bal alamazsın demişti.
Ya ona göre işaret vurdum şimdi bunlara. Şey kalemiyle.
Sen de burada anaları hep takip ediyorsun. Yoksa verim olmuyor gerçekten, değil mi?
Hı hı. Ya anayı, kovanı, uçuşunu, kaçışını hemen işareti vurup koyuyor.
Evet. Ha, kalem mi? He.
Kalemle baksana. Bu biri işaretli. Bak.
Evet. Oo, yeşil.
Hem bir de diyorum yani bunu kabul etti mi, etmedi mi veya daha kolay bulunuyor. Zaten analara hep vuruyorlar ya.
Evet.
Bu deliklerden şeye bakıyor. İşçi arılar bunlara bakıyor. Bak ne kadar da sağlıklı duruyor.
Evet, çok iyi.
4 gün oldu bunu buraya koydum. Bunu şimdi seninkine ne yapacağız?
Nasıl olacak abi?
Şimdi iyice anaya hasretse şuraya hemen keki koy. Kabul ediyor ama feromon kokusuna alışması için 3-4 gün orada kovanda tutacağım bunu.
Evet.
Sonra şunu çekeceğim. Şuraya keki bastıracaksın. Şu durumda şuradan o arada keki açana kadar baksınlar.
Evet.
Buradan keki yiyip Bu arada da fenomon kokusuna alışık.
Evet.
Zaten sen de hemen görürsün yani. Sizin gibi acemi arıcılar daha kolay görür.
Evet.
Anayı kabul etti mi etmedi mi hemen şey yaparsın.
Direkt çalışmaya başladım.
Çünkü bunun bütün bölmeleri ben böyle yaptım.
Evet. Çok.
Ya yüsük yöntemi de iyi de yüsük illa ben inatçı arılar çıkıyor çok.
Biz bir önceki şeyde bendeki kovandaki yüzükleri fazlasını aldık. Burada şey yaptık. Sezgin'in yeni böldüğü arılara vermiştik yüzüğü. Ama sen burada hazırını yapıyorsun, direkt veriyorsun değil mi?
Ya ne oluyor?
Hiç uğraşmıyorsun.
15-20 gün kazanıyorum.
Evet. Peki bu çiftleşmeye gidecek mi bu arada?
Sizinki tabii daha bu yeni çıkmış kafesten şeyden yüsükten yeni çıkmış analardan.
Evet.
Yüsüklerini paralıyorum. O arada 8-10 tane çıkıyor.
Kabul ettikten sonra evet.
Bir de çuvalın içine koyuyorum bunları. Dal budak koyuyorum. O arada çıkanı kafese, çıkanı kafese getiriyorum. Bunun gibi kovanlara baktırıyorum. Her kovan da bakmaz.
Anladım. Öyle mi?
Bakmıyor.
He.
Ama oğula yeltenmiş veya anasız kovanlar bakar.
Evet. Evet, evet, evet. Fikret abi valla evet.
Bak ne kadar sağlıklı arı.
Az önce dedim ki Fikret abi acaba yerinde mi?
Sen
Gerçekten buradasın ve
neyse tamam, sana bir tane ana verelim buradan.
evet.
Yarın birkaç tane daha yakalarım ben.
Fikret Usta'yı tanımanın avantajlarını yaşayalım biz de. <laughs> Değil mi?
Neyse ben bunu sana vereyim.
Evet, bu da evet.
Şuraları toplayayım.
Bu senenin arasını almış olacağız.
Gencecik anası bak ne kadar da tay gibi.
Gencecik, evet. Evet. Şöyle koyayım. Yeşil. Yeşil renkli. Hadi bakalım inşallah.
Ben yarın öbür gün gene oğul veren kuvvetli arılardan 8-10 tane daha koyarım.
Yüzük yapan mı daha doğrusu? Yüzük yapıp oğlu ver.
Oğul verip de bir sürü yüzük salıyor ya.
Evet, evet.
İyice
Onların içerisinden
kovan iyice bitmesin diye ikinciden sonra yüzükleri paralıyorlar.
tamam, doğru. Evet.
Hem o kovanın baktığı ana da güçlü oluyor. İki çıta bölüyoruz ama o iki çıtayı böldüğümüz ananın ömrü kısa oluyor.
He.
Verimsiz oluyor veya geçici ana yapıyor.
Evet.
Ben onlara pek güvenmem. Bunlara daha çok güveniyorum.
Evet.
Daha sağlıklı, daha şey oluyor.
Vallahi ben de öğreniyorum. Sayende abi bir sürü bilgiler alıyoruz buradan. Sağ olun abi, teşekkür ediyoruz.
Yani,
Bir önceki bölme videosu var Fikret abi yine burada. 100.000 kişiye yaklaştı video.
he.
İnşallah insanlar da demek ki faydalı oluyor yani.
Yok ya orada. Hayır orada bilmiyorum seyredenler senin oğula meyilli arılar hepsi oğul verir diyen çıktı.
Heh, öyle vardır.
Gerçi hiçbirine ben cevap vermiyorum da.
Evet.
Aha ana kovanlar hiçbiri de meyillenmedi.
Ama bunun da bir şeyi vardır Fikret abi, çalışması.
Şeyi var dediğin takip edeceksin arıyı.
Takip aynen.
Arıyı ona göre takip edeceksin. Ona göre çalıştıracaksın. Ona göre iş vereceksin.
Hani kendini ya o zaman da bahsetmiştim ya, en iyi makine insan.
Evet.
Öyle ben kiraz ekeceğim. Kiraz yiyeceğim, şeftali ekeceğim, şeftali yiyeceğim. Yok. Yazdan veya kıştan ne gerekiyor? O ilacını atacaksın, budamasını yapacaksın. Havanın durumuna göre ilaçlamasını yapacaksın, çiçekte ilaçlamasını yapacaksın.
Evet.
Arıda da aynı. Bal yiyeceğim diyorsan öyle iki kovan atacağım, ben kendi balımı kendim yiyeceğim diye bir şey yok. Ertesi sene öldürürsün onu.
Vallahi biz o aşamayı biraz geçtik.
Olay bu.
Evet. İlk zaman öyleydi ama yavaş yavaş ben de doğru söylüyorsun.
Heh.
Çok iyi anlıyorum artık.
Ya tabii.
İlk zaman ilk çektiğimiz videolarda bazı söylediğin kelimeleri tabii anlayamıyorduk ama şu anda daha net anlamaya başladık işi. Seyreden arıcı arkadaşlar da çok daha iyi anlıyordur diye düşünüyorum.
Senin anayı götürelim verelim bir an önce de.
Evet. Bir tabii.
Olur yani. Madem.
Evet.
Aslında sana diyeceğim koy diyeceğim ama neyse göstereyim.
Gel gidelim bakalım beraber.
Yer yakın.
Aynen. Ben yakın yakın evet.
Yer yakın.
Benim arılık da buradan şu yakada şu kısımda.
Tamam.
Şimdi arabayla birlikte gideceğiz Fikret abiyle. Hem görmüş olalım. Biz de tecrübe sahibi oluyoruz. Bundan sonraki durumlarda Fikret abi ben de kendim koyarım.
Ha, geçen sene ben oğul dedim. Oğul dedim ama ona göre gene takip ettim. Yan yana yok Muhsin abi diyor. Yan yana değil de üst üste. Üst üste. Bölmeler de üst üste olacak.
Evet hepsi. Evet. Bu sene geçen senenin hepsi hemen hemen çift katlı şu anda. Vallahi tek katlı çok kovan öyle bir şey göremiyoruz yani.
Bir tane de oğul çıkmadı.
Evet. Çok enteresan.
Oğula meyilliymiş. Bilmem neymiş. Diyorum ya, takip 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 çalış.
Evet.
Biraz da kafanı çalıştıracaksın. Dediğim gibi en iyi makine insan diyorum ya her zaman.
Evet.
Sistem gelişmiştir. Teknoloji gelişmiştir ama sen yönlendireceksin onu. Arıyı da sen yönlendireceksin.
Evet. Peki gidelim Fikret abi şimdi arla orada bir şey yapalım.
Falan filan. Tamam tamam tamam. Biraz işim var ama yakın bir şey, gidelim.
Yakın yakın abi hemen şey yaparız. Hem Fikret abi de benim arıları göstermiş olurum.
Tamam.
Evet gidiyoruz. Benim dediğim kovan da bu Fikret abi. Birinci kovan.
He.
Şurası. Bir bakalım bakalım.
İyi.
Anayı da getirdik koyduk.
Körük, körük, körük de yanıyor.
Evet.
Ana nerede?
Körümüzü yaktık. Anayı koydum oraya. Baktım Fikret abi ben buna göremedim de senden bir yardım alalım şimdi. Şu şekilde. Bir körüğü sıkayım ben Fikret abi.
Huysuz, huysuz.
Evet evet.
Anasının olmadığına bir işaret işte.
Öyle mi? <laughs>
Bir. Sık sık şöyle.
Bugün birkaç keredir kurcalıyoruz Fikret abi.
Bak. Sahte yüzükler salmış.
Evet.
Tamam, yok.
Yok değil mi?
Arama hiç anayı anamaya gerek, arabaya gerek yok.
Evet. Şu da değil mi?
Doğru tespit etmiş.
Evet. Çünkü diğerlerinde gördük yavruyu.
He.
Bunu da göremeyince.
Ne yaptık anayı? Bak şimdi.
Hı.
Bunu şimdi anamızı kovana koyacağımız zaman şunun içine yalnız bu biraz zor kabul eder gibi geliyor. Şuraya kek koyup
Evet. Burası tıpayı da açacağız mı sonra?
şurayı da açacağız sürgülü.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ama şimdi kokusuna alışsın.
Evet.
İki gün, bir gün iki gün sonra sen buraya bir gün sonra bu bayağı anasızlığa şey yapmış.
Anladım. Belki hasret mi diyorsun yani?
Hasret.
Evet.
Yani anayı telef etmemek için.
Kaçmamasın Fikret abi.
Yok yok, kaçamaz o. Şey. Olmazsa bunu verelim. Nasıl ana çok bende.
Vallahi sen nasıl şey yaparsın?
Belki bayağı hasret yani anaya, bu çabuk kabul eder gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Evet. Getir, kek var mı?
Kek, şeyde vardır. Arabada var. Hatta belki buralarda da var şeyde. Arabada var iki tane. Arabadakini getireyim ben hemen.
Tamam, getir.
Tamam. Evet. Videoyu kesiyoruz. Bir kek almaya gidiyorum hemen. Evet. Arabadan keki aldık geldik şimdi.
Şimdi aslında anayı koymanın asıl yöntemi birkaç gün kovanda böyle duracak kapalı.
Evet.
Onun kokusuna alışacak.
He.
Şimdi keki koyduğumuz zaman çabuk yiyip çıkarıyorlar.
Yiyecekler.
Bu sefer bu inatçı bir arıya benziyor biraz.
Evet.
Ama ana çok ya. Bunu ben kabul eder diyorum. Çünkü baya bir hasret kalmış anasızlığa.
Evet. İyice geç kalacak değil mi? Güzel abi. Evet.
Şöyle.
Şöyle ben arada körük sıkayım.
Sana pek iş düşürmeyeyim. Şimdi sen işten güçten de gelemezsin. Genelde.
Biz 365 günün 100 günü gelmeye uğraşıyoruz. Size.
Şöyle yarım bırakıyorum.
Evet.
Bu arada bu şeylere de bakıyorlar. Anaya bakar.
He, yarım bırakma o delikleri diyorsun değil mi?
Deliklerden.
Evet.
Yarım bırakıyorum.
Evet.
Aslında bunu kapalı bırakırsan kokusuna 3-4 günde alışır ama bana göre bu çabuk kabul edecek, yani edecek gibi tecrübeme dayanarak söylüyorum.
Evet. Evet.
Şöyle araya mı koyacağız Fikret abi bunu?
Araya koyacağız.
Tıpayı açacak mıyız Fikret abi?
Hangi?
Şu arkadaki.
Yok zaten keki yedi mi çıkacak şey.
Ha, oradan çıkacak keki üstten.
Oradan çıkacak. Bu arada da kokuya alışacaklar.
Ha, ben şuradan çıkacak diye düşünüyorum.
Şey yapacaklar.
Tamam, anladım anladım. Hadi inşallah bakalım. Hızlı bir şey yapıyoruz şu anda.
Şöyle o arada.
Evet.
Çünkü ben böyle hep yaptığım için bölmeleri genelde böyle yaparım.
Evet. Evet, manzarayı zaten biliyorsunuz burasının.
Ya aslında bende devamlı 9-10 tane ana bulunur.
Evet.
Eldivenler var, şeye çekiyor.
Şöyle yapayım ben.
Dışarıda da var onlar.
Şöyle bitirelim bakalım. Yavrucukları. Biraz körükten sıkıveralım Fikret abi. Evet, dışarıda sarmışlar.
Neyse.
Evet.
Ben keki de bastıralım.
Ha, keki de basalım. Üstüne koyalım. Evet, bakalım bu arı nasıl bir yol izleyecek. Şuradan. Evet, bayağı agresif olmuş arı, değil mi Fikret abi?
Ya tabii anasız arı biraz asabi oluyor.
Evet, evet. Evet. Diğerlerine şey yapalım. Bakalım. Fikret abi gelmişken, profesörü getirmişken buraya diğerlerine bakmakta fayda var.
Hadi geç. Bakalım. Hangine?
Yani şuradan başlayabiliriz Fikret abi. Onu ben sonradan koydum. Doğru olmaz diye. Nasıl Fikret abi, bakalım bakalım durumu.
Oo maşallah maşallah. Oh oh.
Bunları bayağı kabartmış bunları bak. Bu böyle değildi.
Hı hı. Bak yumurtayı da döşemiş.
Evet. Ana bakalım denk gelecek mi Fikret abi sana?
Hı.
Şimdi Fikret abinin koyduğu yeşil ana arı hem açtığımız zaman da çok hızlı bir şekilde görebiliriz değil mi Fikret abi?
Evet evet.
Onun da gerçekten çok avantajı var.
Ya anayı görmeye gerek yok. Ana var diyor içinde yumurtayı da.
Doğru doğru. Anayı görmeye gerek yok. Yavru varsa zaten ana vardır.
Şimdi yeni yumurtlamaya başlamış şimdi.
Evet. Evet. Tamam. Gerek yok Fikret abi istersen.
Hı. Yeni yumurtlamaya başlamış. Böyle kovanları da sık sık açmaya gelmez.
Evet.
Bak ana şurada bak geziyor. Bak, yılan gibi.
Evet. Evet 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 gerçekten. Şurada. Anayı gördük. Ha, maşallah var.
Gayet güzel.
Evet evet.
Ya zaten açtığın zaman petek örmesinden, arının sakinliğinden belli oluyor.
Diğerlerinde de var zaten Fikret abi. Evet. Ben çok gelemediğim için Fikret abi şöyle birer tane daha petek koydum sonradan. Bunun bir zararı olmaz herhalde bu zamanda.
Ya şimdi faydası da olmaz. Erir gider.
Faydası da olmaz. Evet.
Aha. Ulan.
Evet. Evet. Burada 5 kovan vardı. 5 kovan bölmenin 4 tanesi tutuktu. Bir tanesini ara arı Fikret abi ana arı neden yok olmuştur? Bunda ben çünkü bu ana arıyı gördük daha önce içinde. Vardı ana arı orada birinci kovanda. Sonradan acaba
Beğenmemiştir. Senin seçtiğin yüzükleri beğenmemiştir.
öyle mi?
Tabii.
Evet.
Hani işte bölmenin benim yaptığım daha gözde görünen şey oluyor.
Evet.
Sen iki çıtanın, üç çıtanın böldüğü arıdan pek randımanlı ana çıkmıyor. Hani ya belki çiftleşmeye çıktığı zaman arı kuşları o zaman çoktu.
Çiftleşmeye çıktığı zaman gitmiş olabilir mi?
Belki onlar da kavramıştır.
Evet. Belki öyle de oldu. Yani bir sürü neden var.
Veya dönememiştir. Kovanını bulamamıştır.
Evet.
Olmuştur yani bir şeyler.
Evet. Fikret abi çok teşekkür ederiz sana.
Önemli değil ya. Biraz işler kalabalık, ben de çabuk gideyim.
Vallahi evet evet çabuk gidelim. Ben meşgul etmeyeyim. Daha bir sürü kişi telefonla da arıyor. Profesörü rahat bırakmıyorlar. <laughs> Evet. Fikret abi çok teşekkür ederim.
Ya elimden geleni yapmaya uğraşıyorum ya. Ne yapalım?
Evet. Evet. Evet.
Ama onların anaları da bana iyi geliyor. Bakıyorum kovan güçlü.
Tabii.
Belli oluyor zaten arının kovanı açtığın zaman. Ya o da diyeyim tecrübe mi diyeyim veya şey mi diyeyim.
Tecrübe tecrübe. Tabii.
Yani açtığın zaman belli oluyor kovanın verimli olup olmayacağı.
Aynen.
Onların analarını değerlendiriyorum genelde. 3 kovan açtım mı belki 100 kovan açmış gibi oluyorum onlarda.
Yapma ya.
Onlarınkileri pek ellemem.
Tamam. Peki görüşmek üzere diyoruz.
Hadi.
Fikret abi teşekkürler. Evet. Doğada kalın, dostça kalın ve hoşça kalın dostlar.